Merhabalar.
Merhabalar Hakan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz standımıza.
Teşekkür ederiz. Ee, duyduk ki Giresun'da sanata yön veren e, güzel kadınlarımız varmış. Hem eli güzel hem kendi güzel kadınlarımız varmış.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İltifat ediyorsunuz.
Ee, sizi ziyaret etmek istedik. Bu ziyarette de yaptığınız sanatı tanımak ve izleyicilerimizle buluşturmak istedik.
Çok sağ olun.
Peki e, öncelikle sizi tanıyalım.
Ülkü ben, Giresunluyum.
Sanatınızdan bahsederseniz.
Tabii ki yani gördüğünüz üzere e, ahşap boyama, tablolar yapıyorum. Polyesterler boyuyorum. E, aksesuar artı talebe göre tablolar yapıyorum. Sevdiğim ne varsa onları boyamaya çalışıyorum. Beğeni de kazanıyorum yani diye düşünüyorum.
Evet, eserler, eserleri biraz inceledik.
Tabii siz de takdir ederseniz. <laughs>
Eserleri yayın öncesi biraz inceledik. E, inceleme fırsatımız oldu. Bu incelemede de gerçekten birbirinden güzel eserler ortaya koymuşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sevdiğim ne varsa yapmaya çalışıyorum veya müşterilerimden ne talep geliyorsa ahşap, polyester olaraktan, tablolarım olaraktan çiziyorum. O şekilde de sayfamda satıyorum ve belediyenin bize vermiş olduğu standlarda da böyle bir fırsat yakaladığımızda satış yapıyoruz.
Tabii ki bu standların size temin edilmesini belediyemiz mi sağladı?
Evet, sağ olsun.
Evet sevgili izleyiciler, Giresun'da sanata kadın eli değiyor dedik. Ülkü Hanım'la tanıştıktan sonra hangi çalışmaları nasıl yaptığını biraz olsun bize seyrettirecek.
Merhaba tekrardan.
Evet Ülkü Hanım, neler yapıyoruz anlatabilir miyiz seyircilerimize?
Şu anda e, daha önce almış olduğum siparişimi tamamlamak istiyorum. Kartal olaraktan polyester. İlk başta e, alt zemine astar çekiyoruz beyaz boyayla. Çünkü aralıklarını doldurmamız gerekiyor. Daha sonra üstüne e, artık ne renklerde boyamak istiyorsak diğer boyalarla boyuyoruz. Multi boya kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü e, multi e, suya da dayanıklı. Herhangi bir e, akma yapmaz ve e, tüm e, ahşapta da polyesterde de kullanılabilen bir boya türüdür. Ona nazaran da boyamaya başlıyoruz.
Evet, şimdi boyamaya astardan baş.
Daha önce gerçi ben başlamıştım. Taşları yapmıştım. Tabii bitmedi ama şimdi kartalın kanatlarından devam ediyoruz. İlk önce astar çekiyoruz tabii ki. Her tarafını beyaz.
Tabii ki normal bildiğimiz boyadan önce astar çekiliyorsa boyanın emişini azaltmak için, doğru mudur?
Evet, evet. Bir de boşlukları, polyesterde olan şu boşlukları tamamen doldurmak için. Çünkü üstüne çekecek olduğumuz diğer orijinal boya renklerinin daha e, tok durması için daha iyi olacak.
Bu şekilde başlıyoruz.
Evet, şimdi sizler Ülkü Hanım'ı seyrederken ben de biraz bilgi vereyim. Giresun'da sanata kadın eli değmeye başladığından bu yana çok şey değişmeye başladı. Ee, ortaya koyulan eserler, şu anda vitrinde görmüş olduğunuz eserlerin tamamı Ülkü Hanım'a ait. Kendisi dizayn etmiş ve kendisi boyamalarını yapmış, şekillerinin kısmını kendisi tamamlamış ve o kadar güzel duruyorlar ki e, hayran kalmamak elde değil. O yüzden ne diyoruz? GİRESUN'da sanata kadın eli değdi.
Evet, kesinlikle.
Evet Ülkü Hanım, e, astarımıza devam ediyoruz.
Evet.
Ne kadar sürüyor peki bu astar yapma işimiz mesela?
on dakikayı belki bulur, belki bulmaz. Tabii e, polyesterini yapmış olduğun ürünün büyüklüğü de hacmi ve e, ne kadar e, mesela şunu e, kurumasını da beklersek veya artı delikleri falan çok e, boya yediği için oraları da doldurmak gerekiyor. Bir yirmi dakikamızı alabilir ama bu biraz daha küçük bir e, cisim olduğu için bunu on dakikada alt, astarını çekebiliriz.
Evet.
Ama tamamen bitmesi, işte boyaların kurumasını falan beklerken bir dört saati falan buluyor.
Devam ediyoruz şimdi astarımızı yapmaya.
Tabii ki.
Tabii bu arada astarı yaptıkça deliklerimiz e, kapanmış oluyor.
Kapanıyor gördüğünüz gibi.
Sadece kanat boşlukları ortaya çıkmış oluyor.
Evet, evet.
Kanat boşluğundan hariç görüntüler minimize edilmiş oluyor.
Evet, kesinlikle. Bakın, boşlukları görüyor musunuz? Boyayla dolduruyoruz.
Evet.
Çünkü üst boyası bu sefer delik delik durmayacak ve boşluk olmayacak.
Bu arada sanata tabii yaparken, devam ederken sanata nereden başladığınızı, bu duruma nasıl geldiğinizi de bahsederseniz izleyicilere de bu arada bilgilendirmiş oluruz tabii de.
Tabii. Tabii Hakan Bey, benim normal e, mesleğim bankacılık. Ben yirmi dört yıl bankada çalıştıktan sonra çok e, çalışma, e, hizmet yılımı doldurdum fazlasıyla ve artık e, bunu hobi olaraktan devam ettiriyordum bankacı olduğum zamanlarda. Daha sonra bankadan çıkınca bunu e, mesleğe dökmek istedim. Böyle bir yeteneğim olduğunu biliyordum çünkü. Daha sonra bunu geliştirdim. Ablam e, sağ olsun öğretmen olduğu için bu konuda o da beni eğiti, eğitti, eğitim verdi. Onun sayesinde kendimi daha çok geliştirmiş oldum. Bu sayede de yeteneğimle beraber bu aşamaya kadar geldim.
Evet, yani şu anda bir sanat icra etmeye başladınız.
Evet, evet.
Bir sanatçı görevi üstlendiniz.
Yani ben önceden de hep her şeyi evde boyamayı çok severdim. Ee, daha sonra ablamın sayesinde, Söner Hanım'ın sayesinde de buna tamamen odaklanmış oldum. Söner Hanım'ın da vermiş olduğu destek sayesinde kendimi epey geliştirdim. Ve bunu artık ikinci bir meslek olarak ve hobi olaraktan devam ettiriyorum.
Evet.
Teşekkür ediyoruz güzel bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Şimdi boyamada astar bittikten sonra asıl boya kısmına mı geçeceğiz yoksa tekrar bir daha astar vuruyor musunuz?
Evet. Şimdi asla yok, hayır, tek olaraktan bir kat vuruyoruz. Kurumasını bekliyoruz. Daha sonra ben e, özellikle yapmış olduğum hayvan figürlerinde hayvanın gerçek orijinal fotoğraflarına bakarak yapıyorum. Mesela e, şurada örnekleri de var. Bakarsanız gerçek e, hayvan yüzüne bakaraktan ben e, yapmayı uygun görüyorum.
Evet.
Böyle hani sıradan bir fotoğraf olsun diye yapmak istemiyorum. Şimdi ben bunun karşısına gerçek bir kartal fotoğrafı alarak devam edeceğim. Ama size şimdi öylesine bir astar çekmeyi göstermiş oldum.
Evet. Mikrofon versek konuşuyor mu acaba?
Yani çok isterdi ama <laughs>
Evet. Ee, merhabalar. Ülkü Hanım sizi bir hayat vermeye çalışmış ama biraz şey, solgun bir hayat vermiş.
konuşamıyor ama çok güzel değil mi?
Evet. Yani gerçekten emek harikası.
Yani böyle şeyleri yapmak biraz gerçekten aşk işi. Hani bunu bir boyamak var, bir de gerçekten onu yansıtmak var. Yüz ifadesini.
Ama sanki bana doğru gülerek bakıyor gibi hissediyorum. Yani sevgili izleyiciler görüyorsunuz şimdi biraz kameraya doğru çevirirsek.
Gülümseme var değil mi? Şu gözlerindeki canlılığa bir bakmak lazım. Yani değil mi?
Evet.
Yani evet.
Yani sanki gerçekmiş gibi e, ama kellesini koparmışız gibi geldi.
<laughs> Yani yaptığım şeylerde gerçekten orijinalliğine çok önem vererekten yapıyorum.
<laughs>
Tabii birçok ürünüm vardı. Şu an satıldı. Yoğunluktan dolayı da yetiştirebildiğim kadar yapıyorum tabii. Yani tablolarımı da çok seviyorum. Yani aşk, bunlar gerçekten bunu yapmak hem terapi oluyor hem de bir aşk, tutku.
Evet. Ee, Ülkü Hanım, şimdi devam edecek olursak sadece e, polyester boyama tarzında mı gidiyorsunuz yoksa farklı çalışmalarınız da var mı?
Efendim, ee, şöyle polyester boyamayı çok seviyorum. Zaten polyesterle başladım. Hatta e, çok önceden bardak, evde ne bulursam boyuyorum demiştim ya öncesinde. Bardak boyamayı yapardım, taşlardım. Yani evde ne bulursam boyamayı çok severdim. Polyesterle başlayıp daha sonra tablolara geçtim. Kendimi geliştirerekten tablo yapmaya başladım.
Kartalımızı astarladık.
Astarladık ve kurumaya bıraktık. Kuruduktan sonra da boyamaya devam edeceğiz.
Şimdi de yaptığımız eserleri konuşacağız.
Evet, öyle yapalım.
Evet, buyurun sizi dinliyoruz şimdi.
İsterseniz tablolarımızdan başlayalım. Daha sonra böyle devam ederekten masa üstündeki aksesuarlarımıza geçelim.
Evet.
Tablolarımız e, gördüğünüz gibi e, pirinç dekupaj çalışıyorum ahşap üzerine. Devamında da tamamlıyorum e, multi boyayla. E, daha sonra e, e, epoksi dökerekten cam görünümü veriyorum. Ay, yine kartalda e, göstermiş olduğum gibi her zaman bir alt zemin olaraktan astar çekiyoruz ki fotoğrafın daha canlı görünmesine yol açıyor bu sebep. Daha sonra boyuyoruz ve üstüne de epoksi döküyoruz. Epoksinin e, ince noktası şu.
E, hava kabarcıkları çok veriyor. E, epoksinin kurumasını e, hemen hemen bir gün bekliyoruz ve hava kabarcıkları yok etmek için ateş kullanmak durumunda kalıyor. Sıcakta patlıyor çünkü o kabarcıklar. Kabarcık kalırsa çünkü güzel bir görünüm oluşmuyor.
Boncuk boncuk oluyor yani.
Evet, kesinlikle hiç hoş olmuyor. Onu çok takip etmek zorunda kalıyoruz. Bir gün sonra da e, bu görünüme e, kuruduktan sonra böyle bir tablo çıkıyor. Ve daha sonra e, çerçevesini artık siz nasıl istiyorsanız ona göre boyuyorsunuz ve tamamlıyorsunuz tablonuzu.
Peki epoksiden önce nasıl bir çalışma yapıyorsunuz ahşabın üstüne bu deseni verene kadar? Çünkü bildiğim kadarıyla önce deseni verip işlemi bitiriyorsunuz, sonra üzerine epoksi
Tabii ilk önce boyamanızı yapıyorsunuz, daha sonra boyamanızı kurumaya bırakıyorsunuz, daha sonra epoksi döküyorsunuz.
dağılmaması için boyaların.
Kesinlikle, kesinlikle. Daha sonra da e, mesela bu tabloda ahşapta e, şöyle göründüğü üzere ben biraz e, kabartı yaptım. Desen vermek istedim kendiliğinden düz bir zemin oluşmasın diye. Böyle bir çalışmam oldu. E, genelde e, hayvan figürleri de çok tercih ediliyor. Aksesuarlarda da tablolarda da çok seviliyor. Daha sonra böyle e, kadın çalışmam tablom var. Daha sonra bu e, tablomda e, en çok tercih edilen, en çok sevilen tablom kelebekleri çalışıyorum. Uçuyor gibi. E, çok seviliyor bu tabloların.
Biraz da üç boyutlu katmış gibi oluyor değil mi?
Evet evet kesinlikle.
Yani kelebekleri
Hani kelebekler hani uçuşuyor havasında. Biz biliyorsun, biliyorsunuz bayanlar özellikle kelebekleri de çok severiz. Ne kadar çiçek seviyorsak da kelebeği de çok severiz. Ondan bu tablom en çok tercih edilen, en çok satmış olduğum, internet, Instagram sayfamdan satmış olduğum.
tabii Instagram sayfamızda vereceğiz. İnsanlar alışveriş yapabilecekler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. O sayfamdan daha çok satmış olduğum ürünlerimden, tablolarımdan bir tanesi.
Ben şöyle geçeyim.
Tabii ki ben şöyle geçeyim isterseniz. E, bu çalışmalarımda genelde çocuk odasında veya e, balkonlarda veya kapı girişlerinde kullanılan ufak aksesuarlar. Şu, e, şunlar da öyle, e, papağanım da öyle. Genelde çok tercih edilen böyle çocuk odalarına, kapı girişlerine, balkonlarda kullanılan e, aksesuarlarından kapı süsleri. <clears throat> Burada görmüş olduğunuz üç boyutlu kelebek e, olduğu gibi bu tabloda da üç boyutlu çalıştım. Daha farklı olsun, daha minimal olsun istedim. Bunda da bu şekilde. Aynalarımız da avantgard olaraktan e, çalışmam e, çok tercih ediliyor gene. Genelde salonlarda, kapı girişlerinde e, kullanılmak üzere. Yağlı boya tablomuz, e, duvar süsümüzdür. Çok güzel. Tablomuz yine bu şekilde boyama. Daha sonra yine süslerimiz var. Papağanlarımız, duvar süsü. E, soyut bir tablom var. E, Dikkat ederseniz, bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama e, katmanlıdır. Yani e, çalışması daha farklıdır bunun da. Soyut olaraktan benim çok sevdiğim bir tablolarımdan bir tanesidir. Bu da bizler genelde evlerde, iş yerlerinde veya bir e, hediye almak istediğimizde, götürmek istediğimizde genelde nazar boncuklarına çok önem veriyoruz. O nedenle de nazar boncuğu tablo bu.
Yani siz de kullanıyor musunuz?
Nazara inananlar kullanır da ben çok inanmadığım için ama nazar değmesin yine bana da. <laughs> Bu da bu şekilde yine dikkat ederseniz cam görünümlü epoksi çalışmasıyla beraber yapmış olduğum tablomdu bu da.
Onda da yine
Daha sonra e, tabii ki
tabii ki geçmeden önce ahşap değil mi? Çünkü bunda ahşap görüntüsü yok.
evet ahşap, ahşap.
Ee, az önce e, kaplan çalışmanızda ahşap görüntüsü vardı. Fakat burada hiçbir ahşap görüntüsü yok.
Yok, çünkü ahşap görüntüsü değil, ahşabı tamamen boyayla kapatmış olduk.
Evet.
Ona o şekilde salonda daha çok kullanıldığı için de salon mobilya renkli olduğu için onu biraz onu yansıtmaya çalıştığım için bu da genelde yazlık evlerde, e, kapılarda, e, salonlarda e, hediye kullanılır diye, hediye götürülür diye tercih ettim.
Evet.
Kafamda öyle yorumladım.
Evet, tezgaha geçmeden önce dikkatimi çeken çok güzel şeyler e, gördüm.
Tabii ki, buyurun.
Çiçekleri görüyorum. Kadınlar bir çiçektir dedik ama burada tezgaha yakıştırdıkları o kadar güzeller ki çiçek bile gül deseni alabiliyor. <laughs> Ve kadının buradaki dikkati, objeye bakış açısı ne kadar önemli olduğunu, ne kadar güzel sergilendiğini gösteriyor. Evet Ülkü Hanım, şimdi e, ben çiçeklere biraz meraklıyımdır. O yüzden çiçeklerden başladım. Devamı sizin eserleriniz olduğu için siz devam edin.
Tabii ki yani biz bayanlar e, çiçeği siz yapamayız. Almayı da bakmayı da çok severiz. Tekrarlamak istiyorum. Bunlar e, benim en çok sevdiğim ve en çok e, evimde bulunan çiçekler. Burada da hem aksesuar olaraktan üretmemiş olan bayanlara da satmak amaçlı olaraktan bulunduruyorum. Onun dışında e, dolap süsleri olaraktan magnetler yapıyorum ufak tefek. E, bunlar da duvar süsleri olaraktan yapmış olduğum aksesuarlar.
Onları da tamamen siz yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki tamamen ben yapıyorum.
Evet.
E, bunlar e, mumluk, ahşap olaraktan e, verniklenmiş ve bayak atılmış ahşap mumluklar. Bunları e, çok az kaldı elimde. Avanos'ta özellikle yaptım. Çömlekten bu şekilde de hafif süslemeler yaptım. E, daha sonra e, bu ayakkabımız şarap şişesi koymak için yapmış olduğum, tasarlamış olduğum bir aksesuardır. Bunlar özellikle biz bayanlar mutfak tezgahlarında böyle <clears throat> renkli bir şeyler olsun istiyoruz. Severiz süsler, aksesuarları çünkü. Bunları da genelde biz hanımlar ve e, müşterilerin tezgahlarına, mutfak tezgahlarına, mutfak masalarına veya e, salon orta sehpalarında çok tercih edilen, edilen aksesuarlarım. Bu benim yine büstüm.
E, satmış olduğum. Daha sonra gelmek gerekirse ufak işte kuşlarımız var. E, bu e, büstümü vazo olaraktan çok seviyorum. Bunun e, benim için anlamı çok büyük. Şu şekilde. Bunu ben kadına e, olan şiddeti yansıttım aslında. Şöyle ki e, kadının tamamen e, hayatının ele geçirilmesi olaraktan e, ve dikkat ederseniz ağzı kapalı, kulağı kapalı ve göğsü kapalı olaraktan yansıtmak istedim. Bu benim için çok anlamlı. Kadınla e, olan şiddeti biraz protesto etmek veya vurgulamak istedim eserlerimde.
Şimdi çok özür diliyorum, araya gireceğim.
Kesinlikle. Lütfen.
Evet, e, bu vesileyle bir kez daha kadına şiddeti kınıyoruz.
Kesinlikle.
E, burada hem bu kadar güzel bir anlatım varken aynı zamanda kadının aslında bir çiçek olduğunu bir kez daha e, burada görebiliyoruz. Bu kadar gözü kapalı olmasına rağmen hala e, vazo olarak kullanılıp üstünden hala çiçek çıkabilir. Yani siz ne kadar kadının gözünü ağzını kapatsanız da kadın bir çiçek. İlk dikkatimi çeken ürün de evet. <laughs> Ee, yani insanın bunu gördüğünde, bakın sevgili izleyiciler, kameraman arkadaşım da biraz yaklaştırdığında e, gördüğünüz gibi insanın bir anda bebek olası geliyor. Çocuklaşası, küçülesi, e, bura, bu aynı sahneyi yaşayası geliyor.
Evet.
Evet, bu da aslında zor bir çalışmaya benziyor.
Evet, bu da polyester çalışmam. Ee, çok severekten boyamış olduğum bir melek çocuğumuz bu. E, mercanın içinde. E, çok seviyorum gerçekten. Ve gerçekten beğenilen bir aksesuarlarımdan bir tanesi.
Sizi böyle alayım, ben böyle geçeyim.
Tabii ki teşekkür ederim. E, çerçevemiz, e, mercanlarımız, mercan üstünde deniz kabuğumuz, e, ahşap çalışma, bunlar polyester olaraktan e, dikkat ederseniz mankenlerimiz var. E, yine papağanımın devamı. Soyut olaraktan e, bahsetmiştim tablomda, soyut çalışmayı seviyorum. Bu şekilde çalışmayı da çok seviyorum. Yine kadın temalı, dikkat ederseniz kendini dış dünyadan kapatmış olan, kanatlı, hani aslında özgürlüğe açılmak iste, istiyor ama açılamayan bir kadın olaraktan ben bunu boyamak istedim ve benim bunu baktığımda aklıma gelen odur.
Yani soyutluktan somutluğa geçmiş bir adım olarak gözüküyor.
Kendini dış dünyaya, evet, tamamen kendini dış dünyaya kapatmış bir kadın olarak görüyorum bunu da.
Evet.
Onun için benim için anlamı çok büyük olan aksesuarlarından bir tanesi. Ahşap ürünler olarak da şuna kaldı elimde. Şemsiyelik çok tercih edilen.
Onun boyaları mı, boyamaları da size mi ait, yani çizimleri?
İş yerlerinde hepsi, hepsi bana ait. İş yerlerinde biliyorsunuz, evimizde, her yerde kullanılan, ihtiyacımız olan bir aksesuardır. Artı ahşap gene anahtarlık yapmışımdır.
Kapı önüne, kapı e, arkalığına, kapı girişleri her şekilde kullanılır. E, ama müşterilerim şöyle tercih ediyor. Bazıları perdesiz, bazıları da perdeli olaraktan tercih ettiği için iki çeşit yapıyorum. Satıldıkça yerine koyuyorum. Kitap tutacağımız var. E, kaktüs çiçekliğimiz var. Küçük kuşlarımız, papağanlarımız yer oluyor. Ve şunu da e, söylemek istiyorum. Atlı karınca.
Evet.
Yani ne kadar büyümüş olsak da her zaman içimizde dediğiniz gibi bir çocukluk vardır.
Evet.
Ve biz atlı karıncaları çok severiz. Ve e, özellikle müşterilerin tablolarda, aksesuarlarda her şekilde atı çok seviyoruz. Yani elimde kalan, ben o kadar çok at, e, aksesuarları yaptım, tablo yaptım ve çok satılıyor. Elimde at olaraktan sadece şu an atlı karıncam kaldı. Çünkü e, biz halkın olaraktan atı çok seviyoruz, hayvan olaraktan. Çok tercih ediliyor, çok satıyoruz gerçekten.
Gerçekten de.
Çok güzel oluyor. Onun dışında yani görmüş olduğunuz üzere severek, e, tutkuyla yapmış olduğum ve elimde kalan çalışmaları size sergilemek istedim.
Evet. E, ilk başta yapmış olduğumuz bir çalışma vardı. Kartala bir astar boyaması yapmıştık. Akabinde şimdi kartalımıza boya yapmaya başladık. Kartalımızın son rötuşlarını sizin de görmenizi istedik. Daha sonra tabii e, çalışmalar devam edecek. Şimdi Ülkü Hanım'la sizi baş başa bırakıyorum.
Tekrar merhaba. Astar kuruduğu için şimdi ben e, başladım biraz. E, kartalı siyah boyamayı tercih ettiğim için boyamaya devam ediyorum. İstediğim alanları siyah boyuyorum. Daha sonra bunu tekrar kurumaya bırakıyor olacağız. Beyazlıkları kapatmamız gerekiyor tamamen. Fırçaya dolu dolu alalım siyah, siyah renklerimizi ki şöyle bakın boşlukları doldurmamız gerekiyor. Şu an e, üst kanatlar e, bitmesi bu şekilde görünüyor ama tabii ki bu kuruduktan sonra bir ikinci kat daha geçmemiz gerekiyor ki daha canlı dursun.
Evet.
E, şu anda tamamlayabiliriz ama çok vaktimizi alacağından dolayı isterseniz nasıl yapabiliriz bilemedim.
Ee, şimdi biraz daha zaman alacaktır. Biraz daha vakit alacaktır.
Evet, kesinlikle, çünkü ilk katı, siyah katı geçiyoruz, boyayacağız. Ondan sonra kurumaya bırakacağız. Ondan sonra tekrardan ikinci bir boya vurmamız gerekiyor.
Ondan sonra bir de eskitmelerimiz var.
Kesinlikle taşımızı yapacağız.
Evet. Ee, şöyle yapalım. Tabii bitmiş halini biz yüz ve göz kısmını şimdi bu halini gösterelim.
Ve yüzünü özellikle kesinlikle
Bitmiş halini de yine e, izleyicilerimize gösterdiğimizde farkı göreceklerdir.
kesinlikle kesinlikle.
E, yapmış olduğunuz başka eserler de var göremediğimiz. Mesela Yaldız'la yapmış olduğunuz bu eser e, gerçekten çok güzel.
Tabii ki. Evet.
E, Tam böyle baş köşeye asılabilecek eserlerden bir tanesi.
Evet, bunu da ben şöyle e, kafamdan e, düşünerekten tasarladım. Bunu bu şekilde boyadım çünkü e, bunu tablo olaraktan yapmak istiyorum. Bunu tablo olaraktan oluşturmak istiyorum. Alt zemine bir orman görünümü, bir doğa görünümü vererekten bunu üstüne yapıştırmak istiyorum. Onun için e, bunu yeni boyadığım için kurumaya bırakmıştım. Kurudu. Daha sonra da inşallah bittiği zaman ben size bunu gösterme imkanı bulurum.
Yani bu çalışmanızın daha ilk aşaması, sonrası var, tablolama var.
İlk aşaması tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Evet,
Şöyle bir büyük tabloya bir mağaza, bir orman görünümü yapıp da şöyle bunu montalamak istiyorum özellikle.
montalayacaksın. Evet.
Öyle tasarladım bunu da.
Evet Ülkü Hanım, e, güzel bir gündü. Güzel bir e, eğitim almış oldum ben de bu sayede, sizin sayenizde.
Çok, evet. Teşekkür ederim.
E,
İstediğiniz zaman eğitim verebilir <laughs> Hakan Bey.
sadece bana mı, öğrencilerinize de olabiliyor mu?
Herkese, herkese evet. Kim istek, istekte bulunursa yardımcı olabilirim.
Evet, yani şöyle mi diyoruz? Sevgili izleyiciler, e, görmüş olduğunuz eserleri siz de yapmak istiyorsanız e, Ülkü Hanım'a ulaşıp vereceğimiz Instagram adresinden hem alışveriş yapmak istediğinizde alışverişinizi yapabilir, hem de Ülkü Hanım'a ulaşarak bu işin eğitimini de almak istiyorsanız alabilirsiniz. Doğru mu dedim?
Kesinlikle, kesinlikle,
Evet, e, Ülkü Hanım, Giresun'da e, sanata kadın eli değmesi bizim için büyük bir gurur. Yani sizlerin bunu yapıyor olması, hakeza bu ilk programımız ve daha sonralarda kadının e, hangi aşamada nelere dokunduysa hepsini elimizden geldiğince e, ekranlara getirmeye çalışacağız.
kesinlikle.
Siz son olarak neler söylemek istersiniz ve e, insanlar size ulaşmak için hangi adresi kullanmalı, nasıl ulaşabilmeli ya da herhangi bir e, internet adresi verebiliyor musunuz?
Şöyle, e, ben öncelikli olaraktan bize e, sanata değer veren ve üreten kadınlara destek olan belediye başkanımız Sayın Aytekin Şenlikoğlu'na e, sizin kanalınız aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bize e, yapmış olduğumuz ürünleri sergileme ve e, satma imkanı sunuyor. O konuda gerçekten çok teşekkür ederim bize destek olduğu için. İkinci olarak da şunu belirtmek istiyorum. Instagram sayfamdan e, daha yoğun olaraktan satış yapıyorum. Stand olmadığı sürece. Instagram adresinde satış sayfam benim hayal gücüm. Ha, gücüm olaraktan.
Benim hayal gücüm. Hiçbir şey yok. Birleşik bir şekilde
Evet, benim hayal gücüm olaraktan e, sayın izleyicilerim bana ulaşabilir.
alışveriş yapmak istiyorlarsa da oradan ulaşıp o belirttikleri ürünü.
Kesinlikle. Veya herhangi bir merak ettikleri veya sormak istedikleri bir konu olursa her zaman destek olmak isterim.
Evet. İyi ki varsınız diyoruz. Yani kadınlarımız iyi ki varlar.
Çok teşekkür ederim.
Baş tacılar. Her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Kadınlar baş tacıdır. Kadınlar çiçektir. Lütfen o çiçeği soldurmayın diyorum. Ülkü Hanım'a teşekkür ederek yayınımızı burada sonlandırıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.